Hepinize merhaba, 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 merhaba. Bugün üzerine neyin üzerine çıkıyorum şu an? <laughs> Neyin üzerine çıkıyormuş gibi duruyorum? Kargo, kargo, kargo. Sürpriz, sürpriz kargo. Kargo, kargo, kargo. Sürpriz, sürpriz kargo. Durun bir saniye arkadaşlar. Allah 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 Allah. Bakıyorum burada ne yazıyor? Ha, yapıştırmışlar. Bantlamışlar. Oo, teşekkür ederiz. .com Trendyol'dan gelmiş. Trendyol Express. <laughs> Arkadaşlar teşekkür ederim. Sizden değil ama. Trendyol'a çok teşekkür ederim. Trendyol'cum, bu videoyu izlemen gerekiyor. Alıcı bilgileri, sipariş no 106027, şaka şaka. Uyduruyorum şu an. 3 6 5 2 9 8 6 10, yani 1 0. Evet, böyleymiş. Kodum böyle, bu doğrusu. Yani sipariş no, ad soyad Yağmur. Uyduruyorum şu an. <laughs> Tamam neyse, burayı okumayayım ben. Evet. Sırada. Aa, notumun arkası var. Annem almış, acaba ne geldi? Annem aldığına göre. Şıpırt, şıpırt, şıpırırt, evet. Poşet olursa içinde güzel bir şey olur. Ay. Çünkü bu siyah bir poşet ve güzel bir poşet. Bu güzel bir poşetimizin içinde değişik bilmem ne bilmem ne şeyleri var. Arkadaşlar.
Hay bu ne ya? Bu ne? Allah'ım inşallah ödevdir. Neymiş? Zeka, dikkat, başarı için. Yeni Neuro VR sistemi ile dikkati güçlendirme seti. Görsel sayılar, egzersizler. Bozuldu gönlümün gözüm bağları, bağları. Ay. Dur. Benim makasa ihtiyacım var. Açılmıyor bu. Kırt kırt. Kırt kırt. Oy. Kırtlayalım şimdi biz bunu. Tamam. Yani şurası. Burası. Kestim. Değişik değişik şeyler çıktı. Bir, böyle bir şey. Setimiz. Ben yanlış tarafından açmışım arkadaşlar. Pardon. Pardon. Ben kaçıncıyı aldım? A'yı almış. O ters. Yok. <laughs> Tersten açmışım arkadaşlar, bir saniye. Ben hep tersten açıyorum. Bir saniye. Lütfen yanlış göstermişim. Aa, özür dilerim. Özür dilerim. A, B, C. İlk C ile başlıyor. Çünkü en sonunda C. C, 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 C. Size ters gözüküyor olabilir. Şöyle tutayım daha iyi görürsünüz. C. C, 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 C. Burada C vardır. Burada B, B var. B var. B. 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 Burada da A mı var? A mı var? A. A var. A. Evet. Şimdi böyle bir şey var. Bakalım.
İyi. Çok iyi. Dur bir saniye, okuyamamış. İyi. Evet, çok iyi. Evet, çok iyi. Evet, bayağı iyi. Oo. Aa, evet, mükemmel. Bayağı iyiymiş be. Dünyanın en iyi etkinlik kitabını ne yaptım ben? Hayır. Minik yırtık oldu. Ya. Nereye? Arkadaşlar, bana gönderdikleri şu not var ya. Yanlış bir şey yapıyor olabilirim. Ama olsun. Ne? Kırt, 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 kırt. Not istemiyorum ben kardeş. Ben Lego istiyorum, peluş istiyorum, tablet istiyorum, telefon istiyorum, kanal istiyorum. Kanalım var. Güzel. Hadi görüşürüz. Uyuyacağım. Aa, ezdim bunu. Çabuk. Çabuk setleri koy. Annem bana kızıyor çünkü. Acil setleri koy. Sıra önemli değil be. 5 saniye daha. Şeydir yani. Ne olmuş? Bismillah. Koç DR Osmanlı Abalı. O neymiş be? Koç DR Osmanlı Abalı. Koç DR Osmanlı Abalı. Ben kapamaya çalıştım. Alın bunu. Nereden bunu? Bakmak istemiyorum.
Şu an notlar çöpü boyladı. Ben de çok mutluyum. Niye? Çünkü yemek yiyeceğim. Yemek yemediğim zaman üzgün olurum. Bunu bilmeniz gerekir. Kitabım yırtıldığı zaman çok üzgünüm. Hadi. Arkadaşlar yeme ve içme videosu gelsin istiyorsanız abone olun, like atın ve yorumlara hangi video gelsin istiyorsanız yazın yorumlara. Bu arada bazen yorumlar kapalı oluyor. Görmüşsünüzdür yani. Onu ben yapmıyorum. Onu YouTube çocuk videosu diye kendisi ayarlıyor yani. Evet. Yemin billahi kendisi yapıyor. Ben yapmıyorum. Arkadaşlar gördünüz mü bunu? Sihirbazı, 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 sihirbazı. Sihirbazı, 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 sihirbazı. Gel lan. Hayır, aşağı düşme. <laughs> Daha Süphaneke duasını öğreneceğim be. Ba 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 ba. Neyse hadi görüşürüz be.